XTB'den iyi günler. Evet, Amerikan tarım dışı istihdam verisi öncesinde fiyatlamalara baktığımızda Euro dolar paritesinin çok dar bir aralıkta 1.36.20, 1.35.95 gibi bir bantta yaklaşık 25 puanlık bir bant aralık hareket içinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aslında 1.36 bu manada çok önemli mesajlarımız vardı. Dün itibariyle 1.35.50'den gelebilecek hareketi 1.36, 1.36.30, 20 bölgesine ulaşabileceğinden bahsetmiştik ki bunu gerçekleştiğini gördük. Veri sonrasında bu nokta önemli. Veri sonrasında 1.36 seviyesi altında 1.35.70 bu seviye altında bir kapanış görecek olursak bu 6 aydır devam eden trendin kırılması anlamında bir işaret olabilir. Tabii ki kapanışlar da burada önemli olacak ama en azından zorlanmak isteyen bir süreç görebiliriz. Son 4 güne baktığımızda 36 altına gelse de üzerinde alışların geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada çok da aşağı yönde kırılmak istemeyen bir harekette karşı karşıyayız. Veri sonrası böyle bir hareket olabilir ama toparlama ve 1.36 üzerinde kapanış veya 1.36.20'nin geçilmesi halinde ilk etapta 1.36.70 denemesi söz konusu olabilir. Buradan ne çıkar dersek tabii ki 1.36 üzerindeki her kapanış 1.36.70 haftalıklarda olumlu bir deviri gündeme getirebilir. Bu manada önemli olacaktır. Yani izlememiz gereken nokta yukarıda 1.36 seviyesi üzerinde 1.36.70 bu seviyeye yakın bir kapanış veya aşağıda 1.35.70'in kırılması halinde trendin kırılması anlamında işaret olabilir. Herkese iyi günler.